Ben Banu Manav, Sanat ve Tasarım Fakültesi dekanıyım. Bilkent Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun olduktan sonra yine aynı bölümde yüksek lisans çalışmalarımı aydınlatma tasarımı alanında devam ederek tamamladım. Daha sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapı bilimlerinde gene ofis ortamlarında görsel konfor ve aydınlatma ilişkisi üzerine doktora çalışmalarımı yaptım, tamamladım. Hem yüksek lisans hem doktora çalışmalarında ben aslında hep deneysel ortamlarda, bir bölü bir mekanlarda kişilerle ölçümler yaptım, araştırmalar yaptım ve bu heves hep içimde kaldı. Kadir Has Üniversitesi'ne de beş sene önce katıldığımda aslında Kadir Has Üniversitesi'nin stratejik hedefi doğrultusunda bir araştırma üniversitesi olması ve bu yolda yapılan adımlar ve çalışmalar çok ilgimi çekti, beni heyecanlandırdı. Özellikle tasarım alanında tasarımın Ar-Ge tarafının yapılması, bir üniversitenin bu konuda araştırmacılara olanaklar sağlaması beni heyecanlandırdı. O yüzden de Kadir Has Üniversitesi'ne katıldığım ilk günden bugüne kadar ben de araştırma projeleri içerisinde yer almaya çalışarak, yazarak ve fon alarak bu anlamda hem kuruma hem de araştırma alanına katkı koymaya çalıştım. İlk projem İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından fonlanan, desteklenen Design Hub East Tasarım, Eğitim ve Uygulama Merkezi'ydi. Bu proje tasarım merkezi olmuş firmalara ve olma niyetindeki firmalara bu süreçleri anlatan, çeşitli eğitimler veren bir projeydi. Ve bir aslında altyapı geliştirme projesiydi. Ama biz burada verdiğimiz çeşitli eğitimler içerisinde aldığımız ölçüm ekipmanlarıyla yine araştırmalar da yaptık. Hatta lisans öğrencilerimizin de interdisipliner bir alanda hem mimarlık hem de mühendislik bölümünden bir lisans öğrencimizin, mühendislik bölümünden bir hocamızla birlikte bir Q bir makale de çıkarttık. E, iki tane kongreye yine e, araştırma çalışmamızı da yolladık ve kabul aldık. Ve bu süreçler içerisinde o proje tamamlanırken ben bir başka proje yazdım. TÜBİTAK bin bir Mühendislik Alan Grubu'ndan başvurduk ve projemiz kabul oldu. Bu sefer de elimizdeki ekipman ve oluşturduğumuz laboratuvar ortamında görsel konfor etkilerini farklı aydınlatma senaryoları altında ölçümleyerek kişilerin performansı, ışığın dikkat üzerine etkisi, ışığın duygu durumuna etkisini araştırmaya yönelik mühendislik bölümündeki hocalarımız, psikoloji bölümündeki hocalarımız, mimarlık bölümündeki hocalarımızla bir araştırma grubu kurduk. Ve şu anda bu proje devam ediyor. İki tane uluslararası bildiri yapıldı. Bir tane yüksek lisans tezi tamamlandı. Çünkü bu çalışma ekibinin içerisinde iki tane doktora bursiyerimiz, biri psikoloji bölümünden, birisi mühendislik fakültesinden, iki tane yüksek lisans öğrencimiz, ikisi de tasarım alanından şu anda bizimle çalışıyor. Yeni bir bursiyer daha eklenecek önümüzdeki ay bu projeye. Dolayısıyla aslında proje kendi iç dinamikleri içerisinde tamamen bir disiplin arası çalışma grubu ve kültürü oluşturdu. Bunun için de mutluyum çünkü proje devam ettiği sürece gerçekten proje projeyi doğuruyor. Ve bu anlamda biz eğer lisans, lisansüstü düzeyde genç akademisyenler kazanabilirsek, araştırma kültürünü yaygınlaştırabilirsek ve özellikle Türkiye'de tasarım alanında araştırma, geliştirmeye çalışmaları, bilimsel araştırmayı deneysel, ölçümsel ortamlarda yapma çalışmalarını özendirebilirsek ve buna katkı koyabilirsek ben de bu anlamda bu alana bizden geriye iyi bir şeyler katacağıma inanıyorum. Böyle bir ortamda çalıştığım için de çok mutluyum.